Herkese merhaba değerli Sabancı Medya izleyicileri. Hoş geldin Kübra.
Hoş buldum Bilgeciğim, merhabalar.
Bugün yine programımızda Kübra ile birlikteyiz. Aralıklı orucu konuşacağız bugün. Herkesin merak ettiği aslında.
Evet.
Neymiş, ne değilmiş.
Çünkü e, bir hafta oldu sanırım, değil mi? Bir haftadır ben de diyete başladım. Ne yazık ki yayında yanaklarım çok tombik çıkıyor. Dedim hemen beni diyete alıyorsun, programa yazıyorsun. Ama tabii son dönemlerde aralıklı oruç da çok moda olmuştu. Ben zaten daha öncesinde de böyle iki üç gün hani normal oruç tutup hani birazcık detoks tarzında böyle kullanıyordum onu. Dedim ben bunu merak ediyorum Bilgeciğim, sen bir araştır. Eğer uygunsa ben hemen buna başlayayım. Bilge de sağ olsun bugün onu araştırmış. Bilmeyenler olarak hepimiz bugün onu öğreneceğiz.
Aynen. Beslenme ve açlık dönemi oluşturduğumuz bir dönem olarak tanımlayabiliriz bunu biz daha çok. Normal şartlarda üç öğün besleniyoruz, ara öğünlerimizi yapıyoruz. Ama aralıklı oruç dediğimizde e, bunun bir birçok farklı modeli var. Gün içinde kendimizi aç bıraktığımız dönemler var. Ramazan orucumuz var bizim zaten dini olarak. E, onun dışında beşe iki modeli var. Bunda beş gün normal besleniyoruz, iki gün çok kısıtlı diyet yapıyoruz. Bu şekilde beslenme modeli var. E, ya aslında hepsindeki tek mantık kalori açığı oluşturmak. E, gün içinde yapılan diğer türlü e, aralıklı oruç modellerinde de e, on altıya sekiz şeklinde beslenme var. Bunda da on altı saat açlık oluşturuyoruz. Günün sekiz saatinde besleniyoruz. Yaklaşık iki ana öğün, bir de ara öğün yapıyoruz. E, kalori açığı oluşturuyoruz ve o uzun on altı saatlik süreçte yağ yakımının desteklendiğine dair çalışmalar var. Hatta obez bireylerde insülin seviyesinin falan düştüğüne dair çalışmalar çok fazla.
Yani insülin direnci yüksek olan bireylerde, obeziteye eğilimli olanlarda özellikle aralıklı orucu mu öneriyorlar?
Hı hı. Aynen. Ya aralıklı orucu önermek değil. Ben şöyle yapıyorum daha çok.
Hı hı.
Hani kişinin beslenmesine göre planlıyorum. Aralıklı oruçmuş, diğer türlü beslenmemiş, kalori açığı oluşturmadığımızda o sekiz saatlik tokluk süresinde siz zaten almanız gerekenden fazla kalori alıyorsanız çok fazla zaten enerji almış oluyoruz ve hani kilo veremiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kilo vermek için kullanacağımız tek şey bizim aralıklı oruç değil.
Hı hı.
Hani tek başına yeterli mi? Tabii ki hayır. Kalori açığı oluşturmak tek mantığımız bizim.
Hı hı. Ama sen şey dedin, beş gün normal besleniyoruz, iki gün çok sıkı diyet, kısıtlı.
Çok kısıtlı. Hı hı.
O zaman burada bizim devreye yasaklı yiyecek içeceklerimiz giriyor galiba, değil mi?
Ya yasaklı yiyecek içecek diye bir şey yok bizde.
Hı hı.
Kalori kısıtlaması yapılıyor.
Her diyette olduğu gibi biz insanlardan neyi uzaklaştırmaya çalışıyoruz? Fast food tarzı beslenme, işte yemek yerken başka şeylerle ilgilenmeme, sadece öğünümüze odaklanmayı öneriyoruz.
Hı hı.
Paketli gıdalar, işte içeriğini bilmediğimiz birçok gıda var, meşrubatlar var, alkol tüketimi, bunları kısıtlıyoruz biz daha çok. Yasaklı beslenme dediğimizde hazır bulyonlar, işte o tarz şeyleri yasaklıyoruz daha çok.
Hı hı.
Onun dışında sağlıklı evde hazırladığımız her şeyi tüketebiliyoruz.
Güzel.
Aynen.
Ama yine de en sevdiğimiz şeyler gitti.
Evde alternatif olarak cips dahi yapabiliyoruz ama biz.
Vedalaştık şu an. Hı hı.
Hani bugün akşam ben paylaşacağım. Sana da getireyim hatta.
Evet.
Bir sıcak çikolata yapmayı düşünüyorum. Hani dışarıdan paketli aldığımız zaman içeriği çok fazla şeker var, katkı maddesi çok fazla.
Evet.
Tadı zaten aşırı yoğun ve hani içtiğimiz zaman açıkçası beni bayıyor.
Hı.
Hani çok ağır geliyor.
Tabii.
Onun yerine alternatif olarak e, hatta burada da anlatayım. İki kare bitter çikolata, bir çay bardağı süt, bir tatlı kaşığı da kakao. Bunu bir cezvede kısık ateşte karıştırdığımız zaman o çikolatası da eriyor.
Hı hı.
Çok sağlıklı bir sıcak çikolata tarifi aslında.
Doğru.
Ben sana sıcak çikolatayı yasaklamıyorum. Onun sağlıksız olanını yasaklamış oluyorum. Öyle söyleyebiliriz.
Mantıklı. Bir şekilde telafi etmemiz gerekecek.
Hı hı. Onun fotoğrafını da hatta gönderelim, ekleyelim.
Olmalı diğer türlü. Hı hı. Olur. Zaten sen günlük bizim tabii programlarımızı ayarladığın için listelerimizi.
Görsün herkes. <laughs>
Normalde ben hep böyle korkuyordum işte o olmayacak, bu olmayacak falan. Sağ olsun Bilge yan ürünler yani alternatif ürünlerle bizim karşımıza geldiği için. Mesela bu akşam sanırım patlamış mısır var bir bardak galiba, değil mi?
Aynen. Bugün çünkü cumartesi. Akşam herkes bir evde patlamış mısırını alsın, filmini izlesin.
Evet. Değil mi? Şöyle bir filmimiz, dizimiz.
Ailecek çayın yanında patlamış mısır iyi gider.
Evet.
Hani cips yerine patlamış mısır tüketeceğiz.
Vallahi çok işime geldi. Ben kaç gündür istiyordum böyle birazcık tuzlu patlamış mısır tarzı bir şeyler. Tabii dünkü benim olayım çok e, ironi oldu.
<laughs>
Normalde bizim sabah kahvaltımız işte yumurtamız, yeşilliğimiz falan oluyordu. Artık ben böyle sıkıldım yumurta yemekten. Dedim ki tabii kendi içimden söylüyorum. Ya dedim acaba sabah uyansam şöyle bir haşlanmış patates yapsam falan nasıl olur diye düşünürken WhatsApp'tan bir bildirim geldi. Hemen şöyle bir okudum. Sabah kahvaltısı haşlanmış patates. Dedim Allah'ım başka bir şey isteseydim keşke. Hemen sana yazdım zaten. Tabii hissetmiş olmalısın büyük ihtimalle.
Aynen. Ya illaki alternatif alternatifimiz var.
Evet.
Her gün yumurta yiyemiyoruz. Ağır geliyor birçoğumuza. Kolesterol rahatsızlığı olanlar var.
Hı hı.
Hani herkese yönelik biraz da sağlıklı alternatifler yapalım, çeşitlendirelim.
Evet.
Hani amacımız sadece bu açıkçası.
Ya bir de hep aynı ürünü tüketmek beni bayıyor. Ben çok hani çabuk sıkılan bir insanım açıkçası bir de.
Ben de çok çabuk dadandığım zaman hep onu tüketiyorum birkaç gün.
Evet.
Sonrasında tamamen hayatımdan çıkıyor.
Aynen. Yok sağ ol ama sen o konuda iyisin yani. Onu tam dengeliyorsun.
Onu çeşitlendirmek önemli zaten biraz da bizim için.
Sıkılmama izin vermiyorsun. Evet.
Bir de hani herkese çok uymuyor. Farklı farklı beslenenler var.
Hı hı.
Kimisi öğlen uyanıyor görüyorsundur.
Evet.
Mesela öğle vaktinde uyanıyorsa bir kişi, şu anda zaten hava erken kararıyor. Yaklaşık yedi gibi falan, e, altı yedi gibi bir akşam yemeği yeniyor. Ben onlarla mesela aralıklı oruç tarzı beslenme yazabiliyorum bir süreliğine. İşte iki üç hafta denediğimiz oluyor. Kilo veremiyorum, işte aralıklı oruç denemek istiyorum diyor. Ben o tarz insanlarda illaki bir deniyorum.
Evet.
E, onda da nasıl yapıyoruz? Uyandığı saatten sekiz saat sonrasında akşam yemeğini yazıyoruz.
O kahvaltı saatinden sonra. Kahvaltı ve a- o ara öğün yaptığımız saatler dışında kalorisiz işte soda olabilir, bitki çayları olabilir, sade kahve olabilir, su olabilir, özellikle su.
Hı hı.
Bunları tüketmekte zaten herhangi bir sıkıntı yok. Hani bunda da başarılı oldukları çok fazla olmuş. Obezite tedavisinde falan kullandıkları çok olmuş. Tek başına yeterli mi? Tabii ki değil. Yani aralıklı oruç yapıyorsak da yine bir uzman kontrolünde, uzmanla birlikte hani dengeli bir şekilde beslenirsek halledebileceğimiz bir şey yok.
Tabii denetimsizlik biraz sıkıntı olabilir.
Hı hı.
Her alanda lazım bir kere denetim, kontrol.
Aynen.
Ama bir şey soracağım. Aralıklı oruçta e, çok su tükettiğimiz zaman vücudumuz ödem toplamayacak mı bu sefer? Yani çok su tüketmemiz de bu süreçte nasıl katkı sağlar bilemedim şu anda.
Ya şöyle bir şey var. Ödem su tutulumu diyoruz ama ödemi bizim kırdığımız en önemli şey zaten su içmek.
Hı? Evet.
Bizim ödemi parçaladığımız şey zaten su içerek atı- atıyoruz ödemlerimizi.
Hı hı.
Hani suyu yeteri kadar içmemiz gerekiyor. Tabii bu şöyle bir şey değil. Senin üç litre su içmen gerekiyordur. Hesaplamışızdır bunu. Sen akşama kadar hiç su içmiyorsun. Akşam bir anda bir litreyi içiyorsun.
Hı hı.
İçmedim zaten diye onu yapan çok fazla.
Evet.
O durum işte bizim için toksik etki yaratabiliyor.
Hı
Böbrekleri yoruyoruz. Bunun yerine işte bunun kullanabileceğimiz birkaç uygulama da var. Ben onları da sana so- sonra söyleyeyim.
hı.
Gün içinde su içmeyi unutuyorsa kişi eğer saat başı böyle bir hatırlatmayla bir bardak su içmiş olsak gün içinde içmemiz gereken suyu tamamlıyoruz zaten.
Hı hı.
Sadece suyla beslenmek de değil. Yeteri kadar işte o gün fazla tuzlu bir şey yemişizdir. Turşu falan yemeyi çok seviyor bizim insanımız.
Hı hı. Evet.
Kışın özellikle böyle sofralara ekleniyor. O günler özellikle su tüketimini bir tık daha artırıyoruz. Hani çünkü ödem toplamasın vücut, ödeme atabileceğimiz en güzel şey zaten bizim su. Hani dengeli bir şekilde suyumuzu da içiyoruz yani.
Aynen, doğru dedim.
Bir problem yaşamıyoruz.
Turşunun içinde zaten tuz oranı da yüksek olduğu için ister istemez ödem yapacaktır.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
O zaman suyu gün içinde aralıklara bölmemiz gerek. Yani peş peşe içtiğimiz zaman da bir faydası olmayacak o halde, değil mi?
Aynen öyle. Hı hı. Su toksisitesi dediğimiz şey oluşuyor zaten bir anda çok fazla su içtiğimizde.
Hı.
Bu belki hemen olmuyor. Belki çok çok sonraları fark ediyoruz. Belki çok sonra belli bir semptomla fark ediyoruz.
Evet.
Ama biz düzen haline getirdiğimiz zaman işte dışarı çıkıyorum ben su içmeyeceğim çünkü tuvalete çıkma ihtiyacı hissediyorum gibi şeyler çok fazla oluyor.
Hı hı. Evet.
Bunu alışkanlık haline getirdiğimiz zaman ilk başlarda ilk bir hafta on gün belki çok fazla çok sık tuvalete çıkıyoruz ama sonrasında onlar da rutine biniyor.
Hı hı.
Vücut alışıyor.
Doğru, mantıklı.
Bu şekilde.
Hı hı. Peki genel olarak aralıklı orucun mantığı ne? Yani diğer diyetlerden farkı ne sence?
Ya normal Ramazan orucumuzdaki gibi düşünebiliriz.
Hı hı.
Ee, beslendiğimiz süre ve aç kaldığımız on altı saat uzun süreli açlık sırasında yağ yakımının arttığı, hani insülinin düştüğü, tokluk sırasında bir glukagon seviyemiz artıyor bizim.
Hı hı. Evet.
Onu biz tam tersine çevirip uzun süre aç bırakarak vücudu yağ yakımını destekliyoruz.
Hani tamamen mantığı bu.
Hı hı.
Bu da yaşa göre farklılıklar gösteriyor. İşte kişinin hastalığına göre farklılıklar gösteriyor. on altı sekiz en çok bilinen modeli. Herkes işte on altı sekiz ben aralıklı oruç yapıyorum diyor. Herkes sadece bunu yapıyor. Ama bunun yaşa göre, metabolizmaya göre çok farklı modelleri var. dört saat işte aç kaldığı, yirmi saat beslendiği gibi hani ya da tam tersi bu şekilde modeller de var. İşte uzman kontrolünde ve bir doktorla da konuşarak bu şekilde planlanabilir aslında.
Evet, aralıklı orucun yaşlara göre farklılık gösterdiğini biliyorum. Ama dediğin gibi herkes bir on altı sekize alışmış rutin olarak ben bunu yapıyorum diyebiliyorlar.
Yaşlara aynen. Aynen.
Halbuki öyle değil yani genç. Çünkü metabolizma hızı da değişiyor yaş ilerledikçe yani. Orta yaşla benimkisi bir değil mesela.
Kesinlikle öyle.
Ya da benden daha küçükleri yani işte gençlik, ergenlik dönemindeki insanla bir bireyle benim nasıl metabolizmam aynı olabilir ki?
Hı hı.
O yüzden dediğin gibi onların aslında farklı olması gerekiyor.
Aynen. Hı hı. Ya birçok farklı modeli var. Bir de bizim hani sosyal medyayı çok kullandığımız için özellikle hani çok fazla yanlış bilgi dolaşıyor ortalıkta.
Hı hı.
Diyetisyen olan da işte diyetisyen olmayan da kendi beslenme modellerini oluşturuyor. İşte su diyetiymiş, şu diyetiymiş, işte ne bileyim sadece kabak detoksu yapıyormuşuz.
Evet.
Biz mesela üç gün dört gün böyle bir detoks yaptığımız oluyor. Hani onda böyle bir vücut bir kendine gelsin, bir karaciğerler toparlansın. Detoks görevini zaten vücudumuz kendisi yapıyor. Böyle direnç kilosunu kırmak için falan yapıyoruz bazen. Ama ben onda bile sabah öğle akşam kabak yediren diyetisyen arkadaşlarım var maalesef hani. Ee, çok çeşitli ve serbest, sadece bir tık daha kısıtlı. Onu da çok uzun süreli mesela o şok diyetleri iki üç günden fazla yapmamak gerekiyor. Duymuşsundur illaki, bunu denemeyen de yoktur.
Evet.
Hurma diyeti var. üç öğün besleniyorsun. O üç öğünde de sadece hurma yiyorsun ve sofradan kalkıyorsun. Böyle beslenme modeli yok. Hani uydurdu, uydurulmuş da çok fazla beslenme modeli var.
Hı
Hangisini yapacağını şaşırıyorsun. İnsanlar sürekli onu deniyor, onu deniyor. Bu şekilde gelen danışanlarım da çok benim.
hı.
Diyor ki ben bunu da denedim, bunu da denedim. Vücudunu alıştırmışsın ve sen buna alıştırarak metabolizmanı yavaşlatmışsın.
Evet.
Ondan sonra toparlamak daha zor aslında.
Tabii onun e, en acı tecrübesini ben yaşadım bir kere.
<laughs>
E, amcamın düğünü vardı ve acilen kilo vermem lazım. Halbuki elli üç kilo falandım yani o zaman da. Dedik hadi iddiaya girdik kuzenlerimle falan. Hep beraber diyetteyiz. Önümüzde bir ay, iki ay falan zamanımız var. İnternetten araştırdık tabii kendi kafamıza göre.
Hı.
Allah'ım o kadar facia bir diyet listesi yaptık ki Bilge, anlatamam sana. Ölüm diyetiymiş bildiğin Türkçe açıkla, hani açıklaması. Ölüm diyeti yazıyor. Sabah sadece bir tane haşlanmış yumurta. O kadar. Başka yanında hiçbir şey yok.
Sadece protein.
Aynen. Ara öğünler zaten yok. Öğlen oluyor. Öğlen şekersiz Türk kahvesi, yanında bir dilim böyle kızarmış ekmek. Ne alaka? Ama yine boş yani. Akşam oluyor. Akşam da ya e, bir yarım yani avuç için kadar ölçüyorsun onu da. Kırmızı et ya da beyaz et tüketiyorsun. Yanında da bir kase yeşillik sadece. Yağ yok, tuz yok, baharat kesinlikle yok zaten. Bu şekilde bir liste olduğunu düşün.
Ve bu gitgide daha da azalıyor. Bir süre sonra öğlen senin kahven ve o kızarmış bir dilim ekmeğin dahi yok. Ben bunu yaptım. Zaten on beş ya da on sekiz gün falan yapılıyor. Daha fazla devam edemiyorsun.
Dayanmışsın.
Bunu yaptım ama benim el ayak titriyor. Kan değerler allak bullak oldu. Hani okey verdim kilomu net bir şekilde.
Ama neyden verdik? Kastan gitmiştir muhtemelen. Güçsüzlük oluyor, halsizlik, baş ağrıları artıyor.
Evet. Zaten bütün dengem alt üst oldu. Tamam, ben kazandım iddiayı, okey, düğünüme gittim, eğlendim ama daha sonrası bana nasıl döndü? İki katı kilo aldım. Çünkü normal bir düzene girdim. Büyük ihtimalle kan değerlerim de bayağı bir bozulduğu için daha kötü şekilde kilo almış oldum.
Hı hı.
Ve şu anki halim <chuckles> o diyet sonrasından kalma bir hal, daha da zorlaşıyor kilo vermek.
Kesinlikle.
Hı hı.
Metabolizmayı yavaşlatıyoruz. Biz vücu- vücudumuza eziyet ediyoruz.
Evet.
Hani gün içinde alman gereken vitamin, mineraller var, meyve tüketmen gerekiyor.
Hı hı.
Birçok şeyi tüketmen gerekiyor.
Evet.
Onlardan kendini yoksun bıraktığın zaman organların çalışmasını engelliyorsun. İşte yeterli su içmediğin zaman bizim beynimizin, vücudumuzun büyük bir bölümü su.
Hı hı.
İlk önce baş ağrılarıyla kendini gösteriyor. Daha sonraları daha büyük bir rahatsızlıkla kendini gösterebiliyor.
Evet. Hı hı.
Hani uzun süre kendisini göstermeyip sonradan atak şeklinde gelenler var.
Tabii.
Hani illaki kontrollü bir şekilde gitmenin farkını sen de görmüşsündür.
Hı hı.
Şu an mesela düzenli olarak iletişimdeyiz zaten.
Evet, evet, aynen.
Hani aç kalıyor musun?
Hı hı.
Nasıl hissediyorsun? Ya da tartıyoruz zaten. Bizim amacımız yağdan kilo kaybetmen.
Hı hı.
Kas oranın düşük olduğu için kas oranını biraz artırmamız. Aslında yapmamız gereken çok bir şey yok.
Evet. Hı hı.
Hani kolay bir süreç senin için ama çok kısıtladığımız zaman sen karbonhidratla beslenmediğin zaman biz vücudun enerji olarak ilk karbonhidratları kullanıyoruz.
Hı hı.
Biz onu tüketmeyip onu diyetten çıkardığımız zaman sen ne yapıyorsun? Kasların yıkımına başlıyor.
Evet.
Kasları kullanmaya başlayınca ne oluyor? Kastan kilo veriyorsun, yağdan kilo veremiyorsun.
Hı hı.
Şey diyor, yağlı yemiyorum ama vücudum neden hala yağlı? Yağlı yemekten kaynaklı değil ki. Sen yanlış beslendiğin için vücudun yağlanıyor aslında.
Hı hı. Tabii doğru. Şu an rahatım ya. Şu anki liste tam bana uygun zaten. Hani hiçbir zorluk çekmiyorum.
Hı hı.
Hani aşırı bir baş dönmesi, el ayak titremesi falan da yok. Tam bana uygun bir liste yani şu anda.
Ara öğünlerini de yapıyorsun.
Tabii ara öğünlerde zaten sen bana ne yazdın? Meyve verdin.
Meyvemiz var, sütümüz oluyor, yoğurdumuz oluyor.
Yani değişimli meyve o da sürekli. Ee, onun dışında kahve zaten şekerli tüketebilirsin ki ben şekersiz hiç içemem yani çay da öyle.
Hı hı.
Şeker Türk kahvesi işte meyveyle onu destekliyorum. Ceviz yazmıştım mesela. Ceviz kuru yemiş çok severim.
Hı hı.
Bu şekilde hani yaptığım zaman ara öğünleri de en azından gene dolu geçiriyorum. O bana yeterli oluyor.
Sofraya böyle gözümüz aç ve böyle çok yiyecek gibi oturmuyoruz.
Hı hı.
En azından bir dengeli oturuyoruz sofraya da o şekilde.
Yok, evet. Hı. Yani aşırı böyle bir iştahımda açıklılık yok. Diğerinde öyleydi.
Hı hı.
Tamam hani kendimi dizginliyordum, tutuyordum ama daha sonrasında diyet bittikten sonra iştahım çok açılmıştı ve ne yesem yerini dolduramıyordum. Sürekli böyle bir boşluk geliyordu.
Hı hı.
O da büyük ihtimalle değerlerimin eksikliğinden vücudum onu istiyor. Yani yemiş olsam dahi görmüyor galiba yani.
Vücudun ihtiyacı var çünkü ona.
Ama şu an iyiyim.
Mesela en basitinden şunu örnek verebilirim.
Canın muz, muz yemek istiyorsa potasyum eksikliğinden kaynaklı.
Hı hı. Evet.
Ya da işte deniz ürünleri canın çekiyorsa vücut aslında bir sinyal veriyor bize.
Evet, evet, doğru.
E, iyot eksikliğin varsa deniz ürünlerini tercih ediyorsun.
Hı hı.
Vücut bunu kendisi yapıyor. Sen istemsiz aslında farkında olmadan canım onu istiyor diyorsun ama vücudun aslında ihtiyacı olan şey bir balık yemen değil, iyot ihtiyacın olduğundan kaynaklı.
Evet. Hı hı. Evet, vücut onun sinyalini veriyor zaten.
Hı hı.
Ya burada biraz kendimizi bilmemiz ve vücudumuzu tanımamız gerekiyor aslında. Yani hastalıkları da aslında bu şekilde önleyebiliriz.
Kesinlikle öyle.
Birazcık kendimizi tanıyabilsek çoğu şeyi önleyebiliriz dediğin gibi.
Aynen öyle. Hani migren tedavisinde en basitinden işte domates yasak, süt ürünleri yasak, şu yasak, bu yasak diye bir şey var.
Hı hı.
Ama ben mesela bende de migren var. Süt ürünlerine karşı hiçbir toleransım yok.
Evet.
Beni rahatsız eden şey soğan, sarımsak. Bunu burada da konuşmuştuk.
Hı hı.
Kişinin kendini tanıyıp kendi beslenmesini.
Evet.
İşte sivilce, akne- cildim bile güzelleşti diyet yaptıktan sonra diyorlar.
Hı hı.
Sivilce, aknelerde bile azalma, hani bir su içmeyi falan artırıyoruz ya, cildimiz falan güzelleşiyor, böyle bir parlıyor.
Evet, evet, doğru. Hı hı.
Hani aslında her şey birbiriyle bağlantılı. En basitinden en komplike hastalıklara kadar.
Hı hı, doğru. Benim mesela hani dediğin gibi sen de sarımsak ve e, soğan hani bunlar dokunuyor olabilir.
Hı hı.
Benimkisi de genelde süt türevleri mesela.
İşte.
Özellikle yoğurt yediğim zaman genelde mutlaka hastanelik oluyordum bir dönem özellikle, yani yazın e, çok başıma geldi. O yoğurdu kestim ben. Kestikten sonra vücudum topladı. Ama şimdi birazcık peynirle süte ağırlık vermeye başladım. Çünkü çok severim ben süt ürünlerini de, hani sürekli tüketirim.
Hı hı.
Az bir şey yesem hemen yine vücut sinyal veriyor böyle. Alttan beni dürtüyor, yeme. Bu sana yaramıyor.
Hı hı.
Hemen böyle bir tık tıklıyor bana.
Aynen.
Tamam diyorum, o zaman ne yapacağız? Onun yerine başka bir şey koyacağız. Sen mesela benim listeme eklemiştin aynen onu.
İlla ki alternatiflerimiz var.
Süt, e, yulaf falan hani yazmıştın. Ben onu denedim. Hiç benlik değil laktozsuz süt falan. Yerini tutmuyor. Dedim en iyisi yemeyeyim. Sen bir şurada dur. Onun yerine zaten direkt yumurtaya geçtim. Yumurtayla şu an dolduruyorum onu.
Aynen. Ya mesela şey yapabiliyoruz bu durumlarda. Besin intoleransı, işte ne bileyim besin alerjileri falan olduğunda eliminasyon diyeti duydun mu hiç?
Evet. Yok, hayır, onu bilmiyorum.
Eliminasyon diyeti yapıyoruz. Egzeması olanlarda falan da yapılıyor bu.
Hı.
Hani egzeman olduğu zaman çok kısıtlı beslenmen gerekiyor. Hani belli bir grup besini çıkarman gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü hani tetiklenmesin, artmasın diye.
Evet.
Yaklaşık iki üç hafta, yani birkaç hafta e, glutenli besinleri, paketli gıdaları, süt ürünlerini, yani alerjik olabilecek işte fıstık gibi bir- birçok besin çıkarıyoruz diyetten tamamen.
Hı hı. Evet.
O üç hafta eziyet gibi geçiyor belki. Sonrasında da işte ilk başta süt ürünlerini ekliyoruz. Süt ürünlerini üç beş gün deniyoruz. Bildiğin bir bebeğe bes- beslenmeye alıştırmak gibi, böyle ek gıdaya başlamak gibi.
Hı hı. Çok güzel.
Yavaş yavaş onları ekliyoruz diyetimize. Her eklediğimiz besinden sonra zaten bir gün içinde aynı gruptan deniyoruz.
Hı
Farklı gruptan bir, birden fazla besin denemiyoruz. Ona alıştırıyoruz. Sonra bakıyoruz işte glutenli ürünleri ekliyoruz.
Yumurtayı ekliyoruz.
Hı.
Bunları eklerken zaten hangi besinin aslında zarar verdiğini fark etmiş oluyoruz.
Doğru.
Hani bu tarz şeylerde eliminasyon diyeti uyguluyoruz zaten biz.
Tabii eleyerek gittiğimiz zaman zaten sonuca ulaşmış oluruz mantıklı.
Önce eleyip vücudu arındırıyoruz, bağırsakları temizliyoruz.
Hı hı.
Sonrasında da aşama aşama daha kolay tanı koyulabiliyor bu şekilde.
Hı hı.
Bu besine benim tamam egzamamı tetikliyor ya da sivilce akne tedavisinde, alerji tedavilerinde de bu şekilde yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Peki ben bir şey soracağım. Bu aralıklı orucu kaç gün yapmamız gerekiyor? Yani belli bir aralıklarla mı ayarlayacağız yoksa hani atıyorum bir hafta on gün düzenli bir şekilde mi devam ediliyor?
E, çalışmalarda mesela beşli modeli için bir çalışma yapılmış. altı ay yapıldığında obez bireyler üzerinde yapılmış.
Hı hı.
Bu çalışmanın sonucunda yüzde üç beş arasında bir değerdi. Net hatırlamıyorum. İnsülin seviyelerinin düşüş gözlendiği söyleniyor. Ama yaklaşık olarak şu an üç hafta, dört hafta, ben çok uzun süreli yapmıyorum açıkçası.
Hı hı.
Hani normal Ramazan'daki orucumuzu da tuttuğumuz zaman dört hafta, beş hafta, beş haftayı bulmuyor.
Tabii.
Hani dört hafta, otuz gün civarı üç dört hafta şeklinde yapıyorum.
Hı hı.
Ama altı aylık yapılan çalışmalar da var.
Hı hı.
Ben zaten aralıklı oruçmuş, şuymuş, buymuştan ziyade kişi nasıl besleniyorsa ben kişiye yönelik yapıyorum hani.
Hı hı. Aynen.
İlla ki yazın ve kışın beslenme düzenimiz de aynı değil. Yazın akşam altıda yemek yediğin zaman e, işte akşam dışarı çıkıyorsun, daha hava ka- kararmamış oluyor. Akşam illaki bir açlık falan da daha çok artıyor.
Hı hı.
Uzun süreli gittiğimiz zaman da uzun süreli açlığa da vücut vücut çok fazla dayanmıyor. Hani aynen sabah aç uyanıyorsun.
Tabii zor, zor. Evet.
O on altı saat açlığın üzerine kan şekerin falan da çok fazla düşebiliyor açıkçası.
Hı. Peki bu on altı sekiz dediğin mesela hani oradan yola çıkarsam on altı saat yemek yiyoruz, sekiz saat aç kalıyoruz.
Tam tersi. sekiz saat yiyoruz, on altı saat aç kalıyoruz.
Tam tersi. on altı saat. Peki bu e, aç kaldığımız süreç illaki geceye de denk geliyor sonuçta.
Hı hı.
Gece yağ yakımı devam ediyor mu sence? Uyurken zayıflayabilir miyim?
Zaten e, hani kilo veremiyorsak, kendimizi sürekli aç hissediyorsak bunun sebeplerinden birisi de düzensiz uyku.
Hı
Uyku sırasında bizim e, sindirim enzimlerimiz, hormonlarımız çalışıyor, çalışmaya devam ediyor.
hı.
Özellikle akşam onla sabah altı arası uyuyun falan muhabbetleri çok fazla dönüyor.
Evet.
Duymuşsundur illaki. Bizim uykumuz da düzenliyse, yeterli yedi saat sekiz saat civarı uyuyorsak bizim zayıflamamızı en önemli etkileyen şeylerden birisi de bu.
Hı hı.
Hani uyku düzeninin olması gerekiyor illaki.
Ben bütün bilgileri aldım açıkçası. Yani artık aralıklı oruç için hazır olduğumu düşünüyorum. Tabii normal diyetimi bitireyim. Eğer gerek duyarsam ara ara yapabilirim yine.
Aynen. Hani deneyebiliriz.
Hı hı.
Farkını görürüz. Neler değişecek sende bir bakarız.
Evet.
Çok uzun süreli olmasa da onu da denemiş oluruz.
Hı hı.
Sen de hem kendi tecrübelerini de paylaşmış olursun.
Aynen.
Kulaktan dolma bilgilerden ziyade kendin yaşayıp gördüğün zaman daha güzel oluyor.
Doğru. Hı hı.
Hatta birlikte deneyebiliriz bunu.
Evet. Ben bunu merak ediyorum. Yani sizin için deneyeceğim. Bir sonraki programa gerekirse iki hafta sonra falan yani hemen hemen benim normal diyetim de bitmiş olur.
Aynen. Ya aynen. Hı hı.
O zaman denedim burada birebir anlatacağım. Diyeceğim bunu yedim, şunu yedim, şu saatte yattım, kalktım.
<laughs>
Gerçekten düzenli bir şekilde ayarlayacağım. O zaman bakalım benim tecrübelerimden yola çıkacağız. Nasıl bir farklılık yaşamış olacağız. İki diyeti kıyaslayalım bakalım bir.
Aynen, sen kıyasla bir gör hep.
Hı hı.
Denemiş olalım.
Evet.
Senin de gönlün kırılmasın.
Aynen.
Kalori açığı oluşturduktan sonra zayıflayamayacağım bir şey yok. O zamana kadar gerçi ideallerine ulaşmış olursun belki.
Ay inşallah. yirmi Ocak'ta arkadaşımın düğünü var.
<laughs>
Dedim ki Bilge şöyle iki üç kilo versem güzel olur. <laughs> Kadar gider bilmiyorum.
Bizde şey normal hemen gelin diyeti falan muhabbetleri var ya.
Evet.
Çok kısa. Sadece su içiyor. Hiçbir şey yemiyor artık.
Vallahi ben suyla falan idare edemeyeceğim. Arkadaşımın düğünü. Ben burada biraz baldız oluyorum. Görümce falan oluyorum ama yani yapmam gerekiyor yine de sonuçta ortada.
Aynen. Enerjiye ihtiyacın var zaten. Aç bırakamayız seni bu süreçte.
Yok yok. Ben gelemem açlığa.
Bir defa yapmış bir daha yok.
Ay o çok facia. Lütfen denemeyin. Böyle internetten girip de ay ben bu diyeti denerim, bunu yaparım, ben bunu işte kaldırabilirim falan demeyin. Arkadaşlar bünyeniz kaldırmıyor. Denendi yani tecrübe olarak söylüyorum. İki katı daha kötü bir şekilde alıyorsunuz. Şu an benim kilo vermem daha da zorlaştı ki normalde çabuk kilo alır, çabuk verebilen bir insandım ama şu an belki yaşlandım mı? Ne yaptım ben ya?
Hayır hayır, hala çok gençsin.
Yaşlanmış da olabilirim, bilmiyorum. Gençlik tecrübelerimden bahsediyorum şu anda sizlere.
Yok, o şey çocukluk zamanından <laughs> kalmış. Şu an gençsin.
Çocuk tamam hadi.
<laughs>
Kısa günün kârı, gencim ben de, sıkıntı yok.
Aynen öyle. Bugünlük bu kadardı diyelim o zaman.
Evet.
Herkese iyi hafta sonları diliyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz bizleri izlediğiniz için. İyi hafta sonları, görüşmek üzere.